Sağ olsun o yenilikler istiyor.
Değişiklik sever.
Ben de bir türlü kendime yakışmış, yakışmış mı bu saç bana? Yalan. Bak. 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 Yalan. Sonra izleyeceğim bakayım. Yok şimdi göremiyorum.
Ama şimdi bir söz var, hani biz eğitiyoruz ya size tabii meclisten dışarı. Şimdi böyle insanlar elbiseleriyle karşılanırlar. Hani elbise deyince işte her şeyi ama fikirleriyle uğurlanırlar biliyorsunuz değil mi?
Tabii.
Bu çok önemli. Nur Hanım'ın fikirleri de var. Onun için biz buradayız.
Ay.
Elbiseniz için bu insanlar sizi elbiseniz saçınız için izlemiyorlar değil mi?
<laughs> Ay hocam bizim aramızdaki bu güzel diyalog, bu güzel e, birliktelik yani çünkü insanların konuklarıyla, sunucuların özellikle konuklarıyla bir bütün olması direkt size geçen bir şey.
Evet.
Eğer hani burada birbirimizden negatif enerji alan bir konuğumuz olsa ben zaten hemen suratım hiç yalan sevmez.
Evet, evet, evet.
Anında gösterir konuğumdu. Şimdi biz birbirimizi o kadar e, pozitif bir enerjiyle seviyoruz ki hocama zaten çok büyük saygım ve sevgim var. Bu olduğu gibi size yansıyor. Bu bazıları kudurtuyor, kuduruyorlar, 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 kuduruyorlar. Kudurun diyorum ben de. Kudurun, kudurun. Sonunuz kudurarak ölmek olacak. Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Ay, Ayhan Bey devam ediyoruz sizinle.
Evet hocam, hocamdan e, sorun şu olacaktı. Ben e, urtiker e, hastasıyım.
Dinliyor hocam sizi. Buyurun.
Histamine neden olan maddeler, gıdalar bana dokunuyor. Acaba hocam bana göre ne tavsiyelerde bulunur? E, bitkisel ilaçlardan mesela önerilerim.
Ne kullandınız? Aspirin kullandım dediniz.
Bundan rica ediyorum.
Ee, başka ne ilaçları kullandıktan sonra oluyor bunlar?
E, hocam e, işte ağrı kesicilerden ben önce kullanıyordum. Mesela bende sinüzit, migren de vardı daha önceleri. E, iş, e, işte en son işte bir ağrım vardı. Son derece e, şiddetli bir ağrım vardı. Bir iğne yaptım. Daha önceleri kullandığım bir iğneydi.
Kortizon mu kullandınız? Kortizon için.
Bundan sonra işte şey oldu. Ondan sonra anladım ben de tespit ettiler, ta, tanı koydular. Urtiker hastasıyım.
Evet. Kaşıntılarınız var.
Evet, kabarıyor ama belli bir süre sonra geçiyor yani müşahede altında duruyor. Ondan sonra geçiyor.
Evet, evet.
Peki geçmiş olsun cevabı gelecek.
Geçmiş olsun diyoruz. Evet.
Bu arada mutfağımızda da işlemimize başlayalım.
Efendim bu önemli. Önce e, hastamıza bunu cevabını vereceğiz. Kozmik beden temizliği çok önemli. Biliyorsunuz aldığımız ilaçlar zaten ilaç firmaları bunu yazıyor prospektüfünde. Yani biz nasıl diyoruz şunu fazla yemeyin, bunu etmeyin, ilaçlarda da diyor. Bunu kullandığınızda karaciğerinize, böbreğinize, dolaşım sisteminize, sinir sisteminize bu hapı aldığımı yola çıkma diyor değil mi? Mesela bunları da bir okuyun. Şimdi aranızda soracağım, bir reçetenizin prospektüfünü sonuna kadar okuyan biri var mı?
Ben yarıda bırakıyorum, sıkılıyorum.
Kimse yok. İki kişi. elli kişi de iki kişi çıktı. Hepiniz ilaç kullanıyorsunuz. Yani bunu bir okuyun. İşte bakın yan...
Ama oradaki yan etkiler kişiye göre değişiklik farz ed- arz ediyor değil mi hocam?
Mutlaka ama şimdi bakın ne diyor? Bir aspirin aldım şişiyorum diyor artık. Ağrı kesici aldım bir anda diyor. İşte bunlar zaten reçetelerin yan etkisinde var. Bedeninizi kilitlediğiniz zaman bağışıklık sisteminiz, immün sisteminiz düştüğü zaman, metabolizmanız da bozulduğu zaman artık işte ürtiker gibi pek çok rahatsızlıklarınız başvuruyor. Bunun da sebebi karaciğer temizliğini program sonunda geniş izah edecek izleyicimiz izlesin.
Peki.
Evinde hiçbir maliyeti, masrafı, ilacı yok. Belli meyve sebzelerle bunu düzeltmeye çalışacağız. Faydalı olacak.
O zaman bugünkü şifalı yemeğimiz?
Evet, bugünkü şifalı yemeğimizde çok önemli bir şey. Bakın şifalı yemekler. Bunu bir konsept olarak her hafta iki yemek, sanıyorum otuz programda altmış tane yemekle güzel bir ülkemize bir katkımız olarak kitabımızı da yapacak.
İnşallah hocam. İnşallah.
Çünkü mesela ocakta yediğiniz dolmayı Ağustos'ta yiyemezsiniz mesela.
Hmm.
Şimdi çok önemli. Ocaktaki meyve sebzelerle e, şu Ağustos'takiler aynı değil ki. Şimdi adam tokat kebabı diyor. Tokat kebabı nasıl yapılır? Patlıcanla yapılır. Patlıcan ne zaman çıkar? Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül on beş. Sen biri sana Aralık ayında, Şubat ayında pat, tokat kebabı yediriyorsa sopayı yersiniz. Yani şefkat tokatını yersiniz. Yani kaba tabiriyle. Güzeldi demek. <laughs> Şimdi işte şifalı yemekler, neyi nerede nasıl, karbonhidratla proteini, bakın şekerle karışımı nasıl olacak?
Yine Nur Ertürk'ler sabahta hocam açıklıyor efendim, her salı şifalı yemeklerimiz köşesinde müthiş bir menü oluşturacaksınız bu şekilde izleyerek.
Her sabahta not alsınlar.
Zaten kitabı da geliyor hocamın.
Kitabı da geliyor hocamızın bu konuda beraberce.
Evet. Ne yapıyoruz bugün?
Nedir? Şimdi en çok bulunan şey nedir şu an? Bütün Türkiye'mizin her yerinde yetişen. Nedir bu?
Karalahana. Hazır mı?
Lahananın karası. Evet.
Ha, karalahana.
Kara lahana. Biliyorsunuz bilhassa Karadenizliler bunu çok sever. Kar altında olduğu zaman mesela kar yağmadan üstüne bunu yemek pek faydalı değildir. Karın altında yarım metre kar olsun bu dimdik durur böyle. Dikkat edin. Doğru mu? Evet bakın.
Ya kurban oldum ben.
Neden? O karın sinerjisini, enerjisini alması lazım.
Hmm,
İşte bunun için yarattı Allah Celle Celaluhu. Kış günlerinde size enerji vermek için. Kış dolması, buna Gürcü dolması da derler. Hani Artvin bölgesi genelde o bölgelerde olduğu için Gürcü dolması aramızda demek o bölgeden insanlar var.
Evet.
Ne yapıyoruz? Ee, burada e, Meltem Hanım'a bunu e, anlattık.
Hemen ben
Dersine çok iyi çalışıyor.
malzemelerini sayayım isterseniz hocam.
Evet, bir saysın.
Teşekkür ederim. İki demet kara lahanam var. Patates kullanacağım. Üç tane haşlanmış.
İki tane domatesim var ama domatesi yazdan küp küp doğrayıp difrize attım. Yazın domatesi.
Unutmayın burayı. Evet.
Kışın şimdi bu mevsimde aldığımız domates değil. Yarım demet maydanozum var, yarım demet dereotu kullanacağım. Yine iki üç tane kuru soğanım var. Ceviz kullanacağım içine bir çay bardağı kadar. Dolmalık fıstık, dolmalık üzüm, nane, sarımsağım var beş altı diş kadar. Kırmızı pul biber kullanacağım. Yine karabiberle lezzetlendireceğim ve biraz içine yeni bahar ekleyeceğim. iki demet kadar kara lahanaya. Nasıl yapıyorum?
Nın içine bir de neydi?
Tenceremin içine sıvı yağ koyuyorum.
Bulgurumuz tabii ana madde olarak bulgurumuz var.
Bulgurumuz var. Bir su bardağı kadar da bulgurumuz var. Tenceremin içine sıvı yağımı koyuyorum. İçine soğanlarımı koyup birazcık pembeleşirken yine dolmalık fıstıklarımı ilave ediyorum. Üzerine bulgurumu ve domatesimi ilave ediyorum. Çok azıcık suyla yine baharatlarımı ilave ettikten sonra pişiriyorum. Ocaktan alıp maydanozumu, dereotumu ekliyorum ve cevizim vardı dövülmüş. Cevizimi de koyduktan sonra içine kara lahanalarımı güzelce sarıyorum.
Karıştırıyoruz patatesle beraber.
Hep birlikte patatesle birlikte karıştırıyoruz.
Telefonlarımız çok birikti. Bir telefon alacağım.
Evet, bunu
Ben hemen başlayayım ona.
Ona başlayalım.
sarıyoruz, başlıyoruz. Biraz sonra da her gün bir yemek, bir tatlı veya bir salata yapacağız. Şifalı yemeklerde.
Lahana kürümüzü unutmayacağız hocam. Aman lahana kürümüz çok önemli.
Tabii.
Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz Zehra Hanım.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Ben e, Kastamonu'dan arıyorum.
Hoş geldiniz.
E, bu, hocamla, merhaba hocam.
Hocamın memleketi Kastamonu.
Sağ olun efendim.
Hocamla görüşmek istiyorum.
Buyurun.
Dinliyoruz.
E, benim e, kulak problemim var. E, kulakta esege borusunda açılma olmuş. E, yazın e, Hacettepe'de şey yaptım. Tüp takıldı kulağıma.
Hastane ismi vermiyoruz, doktor ismi vermiyoruz.
Tamam, kusura bak, özür dilerim.
Cevap hakkı doğmasın kimselere.
Tamam.
Evet.
Ondan sonra işte bu sefer de olmadı. Yani kulağıma ses e, yankı yapıyor tekrar. Romatoid artrit hastasıyım aynı zamanda. Remicade de kullanıyorum.
Evet.
Ne yapabilirim? E, tekrar ameliyat önerildi.
Evet.
E, ameliyatta e, e, burundan girip esege borusunun kapatılacağını, vücutta herhangi bir yağ dokusu alınıp da kapatılacağını söylediler. Ama e, orada ilk vakaymışım. İlk defa bu, bana bu şey uygulanıyor. Çünkü hocam öyle söyledi, doktorumuz.
İlk defa siz olacaksınız hasta.
Evet, ilk defa ben olacağım. Daha önce kimseye yapılmış da hani iyi olmuş diyemem dedi. Çünkü ilk defa seni sana uyguluyoruz dedi.
Vallahi tebrik ediyorum bu doktoru. Çünkü bunu açık yüreklilikle söyleyen samimi doktorlara ihtiyacımız var
Evet.
Evet, evet.
bizim. Değil mi hocam?
Çünkü evet, hasta hukukları var
Bunun için
Evet.
biliyorsunuz. Hastanın doktora sorup efendim işte bu iyileşen var mı? Kaç kişi? Onunla görüşme istekleri. Bunların hepsi hasta hukukları var. Yine Mehmet Öz'ün kitabında var. Tüm bunlar yazılı.
Evet. Sizin de kitaplarınızda var hocam.
Var efendim, var da biz şimdi tıp hekimi olmadığımız için hadi canım sen de demek için e, yüz bilim adamından birisi var.
Bu sizin de kitaplarınız. Evet. Evet.
Bir de Erkan Topuz Hoca'yı da bir dinlesinler.
Allah'tan, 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 Allah'tan Erkan Topuz hocamıza da buradan selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Evet, evet dinlesinler.
Mehmet Öz'e de.
Peki teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun.
Ama
Hemen bir telefonumuz daha var, onu da alalım.
Alo.
Alo, hoş geldiniz.
Alo.
Alo. Buyurun efendim, duyuyoruz sizi, buyurun.
Alo. E, alo hocama bir sorunum olacaktı.
E sor canım.
E, şey hocam.
Buyurun.
Ses kısıklığı vardı, onu size soracağım.
Ne vardır?
Ses kısıklığı.
Ha, ses kısıklığı.
Ses kısıklığı.
Evet.
Evet.
O, onu ne yapmam gerekiyor?
Peki nereden? İstanbul'dan mı arıyorsunuz?
Evet, Fatih'teyim.
Tamam oldu efendim.